Antep'te 3 çocuk annesi 48 yaşındaki Tülay E. evinde ölü bulundu. Vücudunun değişik yerleri ve kafasına aldığı darbelerle öldüğü belirlenen kadının cesedi morga götürüldü. Polis, uzaklaştırma cezası bulunduğu halde girdiği evden kaçarak uzaklaşırken görülen Tülay E'nin eşinin yakalanması için çalışma başlattı. Tülay E'nin 3 ay önce şikayet ettiği Halit E'ye mahkeme 6 ay evden uzaklaştırma cezası verdi. İddiaya göre Tülay E, bugün 16 yaşındaki oğlu F ile 14 yaşındaki kızı F'yi okula gönderdikten sonra 5 yaşındaki oğlu M ile birlikte evde yalnız kaldı. Çocuk bir süre sonra sokakta oyun oynamaya çıktı. Bu sırada mahkemenin evden uzaklaştırma cezası verdiği Halit E, Tülay E ile konuşmak için eve geldi ve bir süre içeride kaldıktan sonra da kaçarak evden uzaklaştı. Babasının koşarak uzaklaştığını görünce eve giden küçük M, annesini kanlar içinde buldu. Küçük çocuğun verdiği bilgi sonrası polis, uzaklaştırma cezası olduğu halde eve gelen ve daha sonra koşarak uzaklaşan Halit E'nin yakalanması için çalışma başlattı.